Herkese selamlar arkadaşlar, ben Enes Enezin Tekir. Bugün çok uzun süredir istediğiniz Skyrim e, Special Edition için modlar video serisinin ilkiyle karşınızdayım. Birincisi, biliyorsunuz eğer zaten Skyrim Legendary Edition'ınız varsa bir süre önce ücretsiz olarak dağıtmışlardı. Steam üzerinden hemen kütüphanenize eklenmiştir. Burada da görüyorsunuz. Skyrim Special Edition eklenmişti. E, şu anda hala satışta, e, sanırım biraz tuzlu fiyatları. Ona bir dikkat etmeniz gerekiyor ama eğer şimdiye kadar Skyrim oynamadıysanız kesinlikle öneriyorum. Öncelikle Skyrim Special Edition'ın yani çok uzun süre sadece para e, muhabbeti yapıldı. İşte Bethesda biraz daha para tırtıklayacak diye. E, oyunun motorunu değiştireceklerini söylediler. Oyunun motorunu çok daha iyileştireceklerini söylediler. E, Fallout dördün bazı motorunun bazı özelliklerini kullanacaklarından bahsettiler. Size şöyle söyleyeyim. E, Skyrim, normal The Elder Scrolls Skyrim ile The Elder Scrolls Skyrim Special Edition arasında grafik olarak ve grafik motoru olarak dağlar kadar fark var. E, mükemmel bir iş çıkartmışlar. Bunu sadece görselli olarak söylemiyorum. E, oyunun frame time'ları da çok fazla değişmiş. Çünkü ben normal Skyrim oynarken, modsuz bile oynarken frame time'lar çok e, acayip dalgalanıyordu. Bir sürü fix var internette. Onları uyguladığım halde gözüme böyle bir animasyonlar çok yani yapay duruyordu. Bu dalgalanma yüzünden. Ama Skyrim Special Edition'da bu ortadan kaldırılmış. Zaten beni de en çok ilgilendiren şey o. Hani yüksek F P S ya da böyle şeylerden ziyade düzgün animasyonlar ve e, frame time'ların tam işte on altı nokta yedi milisaniye olması. Bunu başarmışlar. Bu ön bilgiden sonra modlamaya geçelim. Öncelikle e, Skyrim Special Edition'ı modlamak için iki tane farklı yöntem var. Bir Nexus Mod sitesi var. Bir de Steam'in kendisi var. Steam'in kendisinden de modlayabiliyorsunuz ama e, Skyrim'den kalma bir alışkanlık, işte Script Extender ya da böyle üçüncül parti yazılımları yüklememiz gerektiği için ben Steam'in workshop'una hiç bulaşmıyordum. Special Edition'da da bulaşmayacağım. Yardımcı bir program kullanacağız. E, Nexus Mod Manager. Ben indirdim ama size de göstereceğim. Öncelikle sitesine bir girelim. Nereden yapıyoruz bu işleri diye. E, Nexus Mods, nexus mods nokta com sitenin adı. Skyrim Special Edition e, yanında da şöyle yapalım aslında. Ben direkt sitenin <laughs> kendisine gireyim, daha mantıklı. nexus mods nokta com siteye girdiğinizde burada hangi oyunları desteklediğini görebiliyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şey var. Bir tane Skyrim var, bir de Skyrim Special Edition var. Biz Skyrim Special Edition'a giriyoruz. Siteye girdikten sonra zaten e, bu ana yüzüyle karşılaşacaksınız. Size tavsiyem önce hemen bir hesap açmanız. Hızlıca bir hesap açtıktan sonra ilk yapmanız gereken şey Nexus Mod Manager'ı indirmeniz. Şu andaki sürümü sıfır altmış üç nokta dokuz. Ama dediğim yani bu videoyu başka bir zaman izlerseniz sıfır yedi gelir, sıfır sekiz gelmiştir. Bilmiyorum ama indirmeniz gereken şey Nexus Mod Manager. Yeni sekmede açtığınızda işte Vista, Windows yedi, sekiz, on seçenekleri var. Bir de Legacy Windows X P için seçenekleri var. E, tıklayıp indiriyorsunuz. Şu anda ben Windows on kullandığım için direkt bunu tıklıyorum ve indiriyorum.
İndirdikten sonra ve siteye üye olduktan sonra ilk yapmanız gereken şey şu. Öncelikle Skyrim Special Edition'ınız nereye yüklü? S S D'ye mi yüklü? External'a mı yüklü? Oyunun dosyaları çok büyük olduğu için, özellikle modla indirilecek grafik dosyaları bayağı büyük olduğu için size tavsiyem S S D'nizde boş yer varsa S S D'ye yükleyin. Ee, ben S S D'ye yükledim. Modları da S S D'ye yükleyeceğim. Ee, şurada Local Files'a gel- geldiğinizde zaten Browse dediğinizde tekrar görebiliyorsunuz nereye yüklediğinizi. F değil mi? Evet, burası benim ikinci S S D'm. Ee, biraz da yer lazım arkadaşlar. Açıkça söyleyeyim, hani oyunun kendisi de biraz şey. Ee, şu anda bir sıfırına bir bakalım kaç gigabyte tutuyor diye. Ne kadar tutuyor? on iki nokta yedi. Hadi bir de yirmi de ben verdim. En kötü otuz otuz beş gigabaytlık bir yer açmanızı tavsiye ederim. Çünkü modları indirdikten sonra bir de kurması var derken biraz yere ihtiyacınız var. Şu anda benim kırk yedi var. Eh, yeter. <laughs> Tamam, siteye girdik. Nexus Mod Manager'ı indirdik. Şimdi kurmasına bakalım. Çünkü Nexus Mod Manager'da hani çok azıcık ayarlar gerekiyor. Kurma dosyasına çift tıklıyoruz. Kuruyoruz. Ee, I accept. Sonra next, next, next. Ee, kurduktan sonra nereye kurayım diye bir şey soruyor. Biliyorsunuz artık hani hard disklerimize, özellikle Windows'un olduğu hard diske bir şey yüklemek istemiyorum. Ben istemiyorum. Siz de yüklemeyin. Browse dedikten sonra yine F'ye koyuyorum. Çünkü F'de zaten S S D'm o oyunun olduğu, Special Edition'ın olduğu S S D burasıydı. Okey diyorum. F'ye de kurduk. Hepsi kardeş kardeş yan yana takılsınlar. Ee, yo burada elleyecek bir şey yok. Desktop shortcut istiyoruz. Evet. Install dedikten sonra zaten yüklüyor. Hemen de şurayı açacak. Ee, bu arada da işte bug fixleri görebiliyorsunuz, versiyonlar arasındaki düzeltmeleri. Launch Nexus Mod Manager. Finish dediğimde böyle bir ekran çıkıyor karşınıza ve e, böyle sürekli oyunları taramaya başlıyor. Nexus Mod Manager sadece Skyrim için değil, burada gördüğünüz bütün oyunlar için destekli. Yeni mod varsa ya da yeni bir şeyler varsa kullanabiliyorsunuz. İşte War Thunder'dan, e, adını bile söylemek istemiyorum, Fallout dörde, oradan Dragon Age'e, oradan işte Skyrim'e, Witcher üçlere falan. Önemli olan şu: Skyrim Special Edition altında found yazıyor mu? Evet, bak burada görmüş. Sonra OK tuşuna basıyorum. Sonra Stop Search diyorum. Tam arama. Şu anda şeyimiz Skyrim Special Edition. OK diyorum ve burada e, eğer varsa mesela Fallout dört, yani siz mesela, ben sadece Skyrim Special Edition için yapıyorum bunu ama aynı anda üç dört tane oyuna tek bir program üzerinden destek verdiği için bu ekranı size her seferinde çıkartabilir. Canınız istiyorsa Fallout dördü modlayıp iki dakika sonra Skyrim'e geçebilirsiniz. Ben de şu anda seçili oldu Skyrim Special Edition. OK diyorum ve ilk ekrana geliyoruz. Benim için e, arşivleri düzenlemek istiyor. Tamam diyoruz burada. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. E, choose the directory where you would like to store your Skyrim Special Edition mods. Öncelikle modları nereye saklayayım? F, evet, S S D'miz. İşte Games'in altında falan saklıyor. Bir de e, install infoları, yani modları nasıl installadığını ya da hangi seçeneklerle installadığını, onun infoları nereye saklayayım? Tamam, orada kalsın. Bir de Virtual Mod Installation Setup var.
E, ve extract dediği, yani e, açtığı modları nereye koyayım? O da yine aynı Games, Nexus Mod Manager, Skyrim Special Edition, Mods'un içine at diyoruz yani burada da. E, bu burada da fazla yapacağınız bir şey yok. Finish diyoruz ve otomatik olarak başlayacak program. Bütün kategorileri yapmamışsın, ben senin için kategorilendirme yapayım mı diyor. Evet diyorum. Kategorilendir. Çok iyisin. Şimdi programın ana menüsü bu arkadaşlar. Programın ana menüsü böyle biraz karışık gibi gözüküyor ama aslında o kadar karışık değil. Sadece şurada Switch to Mod Manager Views'a tıkladığınızda şimdi düzeldi. Demin e, çünkü kategoriler kategorileri gösteriyordu bize. Şu anda hiçbir modumuz olmadığı için ve bu kadar karışık şeyler görmeye ihtiyacımız olmadığı için sadece Switch View diyoruz ve burada bitiriyoruz. Şimdi öncelikle programa baktığımızda şurada zaten Launch Skyrim Special Edition'ı görüyorsunuz. Bunun yanında da custom bir e, başlatma seçeneği kurabilirsiniz. E, Boss bu bizim için önemli. Loot, bunlar kurulacak. Bunlar direkt buradan başlatabilecek hale geleceksiniz. Çünkü loot, e, load order, işte orga, yani modların hangi sıralamayla dizilsin ki, hangi sıralamayla çalışsın ki birbiriyle çakışmasın diye önemli olan o e, yapan bir mod. Bu çok önemli, loot. E, başka burada yapabilecekleriniz tipsler var. Bunlara bakmanıza pek fazla gerek yok. E, şeye ihtiyacınız varsa, ayarları değiştirmeye ihtiyacınız varsa buradan değiştirebilirsiniz. E, işte downloadlar, bazen Chrome'da tıkladığınızda Nexus Mod Manager'da indirmiyor. Burada Fix It tuşuyla yapabilirsiniz. Yine Special Edition'da dosyaları nereye koyduğumuzu gözden geçirebilirsiniz. Ee, burada hızlıca Open Game Folder hemen oyunu açıyor. Ee, N M M Mod Folder hemen buraya açıyor. Nerelere yüklediğinizi buradan hızlıca ulaşabilirsiniz. Install Order'lar. Hepsine hızlı şekilde ulaşabileceğiniz bir tuş da koyulmuş. Burada da yapabileceğiniz şeyler var. E, işte U I Reset, Disable All Active Mods, Uninstall All Active Mods, Purge Loose Files, Backup, Restore. Ee, başka da şu anda burada böyle çok fazla karıştıracağınız bir şey yok. Ha, unutmadan bu programda da login olmanız lazım. Aynı şifreyle Nexus Mod'daki açtığınız şifrenin aynısıyla, yani web sitesindeki şifrenin aynısıyla giriyorsunuz. Onu da, aa, benim klavyem neden İngilizce oldu ayol? Çok pardon. Türkçe, evet. <laughs> Ee, oradaki şifreyi kullanıyorsunuz. Öyle şey değil yani. Hemen buraya da aynı şifreyi yazdıktan sonra stay logged in. Login diyoruz ve tamam, logged in, not a premium member. Evet, ben bir plebim. Teşekkürler. Programa giriş yaptık. Ee, nasıl yükleneceğini gösterdik. Şimdi sırada şöyle yapalım. Ee, kategorize edeceğiz. Bundan sonraki modların nasıl yüklendiğini göstereceğim. Öncelikle sitede çok az, sitenin kendisinden bahsedeyim.
Şu anda sitede gördüğünüz gibi bir ana sayfası gayet derli toplu. Şurada altı tane o günün öne çıkarılan modları var. Bunlara da ayrıca bakabilirsiniz ama çok çok vakit geçireceğimiz yer şu. Files'a geldiğinizde Top Files'a geliyor, gelip e, şu ana kadar yapılmış bütün modların en çok indirilenlerini, en çok e, insanlar tarafından ilgi çeken modları görebilirsiniz. Unofficial Skyrim Special Edition Patch. Tabii şaşırmadık. Static Mesh Improvement, Total Character Makeover, Immersive Armors. E, yirmi beş yirmi beş burada gösteriyor arkadaşlar. yüze kadar buradan bakabilirsiniz ama hemen plansız programsız buradan ilk on tane indirim gibi bir şey yapmayacağız. Onun için sadece gösteriyorum. Aklınızda olsun yani, tıklayın, inceleyin. Aa, Unofficial Skyrim Special Edition Patch. Ne anlatıyor? İşte not supported older versions. Ya bunları okumanızı isterim. Özellikle ilk yirmi beş sayfadakileri okumanızı isterim. Ee, ya, ya bir sonraki videoda tabii ki bunları derinlemesine gireceğiz ama fikir edinmeniz için burada da indirmek istiyorsanız da Files'a tıklıyorsunuz. Burada geliyor Download with Manager tuşu var arkadaşlar ya da manuel install tuşu var. Lütfen manuel install tuşuna karış şimdilik kurcalamayın arkadaşlar. Biz Manager'la indirelim. Baş kafamız rahat, hiç ağrımasın. Ee, o kursun, o yönetsin her şeyi. Buradan Download with Manager'a tıkladığınızda zaten bunu indirecektik. Hadi bu da şey olsun. Download with Manager'a tıkladığınızda arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor. Ko-, e, eğer desteklemek istiyorsanız unutmayın, hemen buradan e, donate yapabiliyorsunuz. Yapımcı, geliştirici arkadaşlara. <coughs> Continue with my download dediğimde şu anda bilgisayarım yeni e, format yediği için Nexus Mod Manager açılsın mı? Evet, her zaman aç adlı uygulamayı aç. Bu şeyi yaptıktan sonra bakın Nexus Mod Manager aşağıda zaten uyarı vermeye başladı. Burada gördüğünüz gibi şu anda Download Manager'a tıkladığımda indirilen dosyaları gösteriyor. E, ne kadar ka-, ka-, boyutu yüz elli üç megabayt. Şu anda downloading statüsü altı yüz yirmi bir kilobaytla indiriyoruz. E, estimated time işte yedi dakika sonra da bitmiş olacak diyor. Bittiğinde de kurma, e, kurması çok kolay. Öncelikle şu bitsin. Ondan sonra tekrar kurmasını ve şeyini göstereyim. Modumuz indi. E, şu anda bir ilk önce kurulumuna bakalım ve Skyrim'de modlar nasıl kuruluyor diye bir görelim. Download Manager zaten gösteriyor burada complete diye. Görüyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey hemen kendisi de ana ekrana zaten kendisi yazıyor. Gördüğünüz gibi üzeri silik. Biz bu modu yüklediğimizde, e, daha kalın bold yazılarla yazılı olacak ve yanında ok işareti, okey işareti olacak. Moda geldiğimizde zaten tek sol klik yaparsanız hemen sağdaki sayfada da modun sayfasında, Nexus sayfasındaki bilgileri gösteriyor bize. Çift tıklıyorum sadece.
Ve şu anda aşağıda gördüğünüz gibi Download Manager var, bir de Mod Activation Queue var. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda yüzde yüzde mesela uninstall ediyor. Ee, işte şu anda install ediyor yüzde altmışta. Yaptığında da gördüğünüz gibi burada bir tane OK işareti çıkıyor ve artık kalın yazılarla plugins'ten tekrar kontrol etmeniz gerek. İlk beş tane plugin Skyrim'in kendi orijinal pluginleri. Bizim yüklediğimizde Unofficial Skyrim Edition Patch. Ee, bunun yanında da bir tane oku görüyorsunuz. O, e, yani tik var. Tik var demek. Bu bir sonraki şeyde loadlanacak demek. Ee, kabaca böyleydi. Bu, bu arada Download Manager sürekli kaybolmasını istemiyorsanız şuradaki e, sabitle tuşuna basabilirsiniz. Bundan sonrakinde de yine yardımcı programlara bakacağız. Loot'a bakacağız ya da işte modları temizlemek için olan yardımcı programlara bakacağız. Ondan sonra da kat- modları kategorize edip e, şeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Skyrim Special Edition'ın ilk bölümü böyleydi, modlama bölümü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.